Bu konusunda devletdestekleri de var. Türkiye'den sunumda gösterdiğim gibi tekstil alınıyor. Bazı ürünlerimiz Türkiye'ye geliyor. Tekstil konusunda şöyle bir tavsiyede bulunabilirim. Tabii ki siz şirket sahibisiniz, siz daha iyi bilirsiniz. Tabii ki ilk adım olarak siz Kırgızistan pazarına girebilirsiniz ama açık söyleyeyim, orada rekabet var. Çünkü yerli şirketler de güçlü güçlü olmuş şimdi. İlk adım olarak Kırgızistan piyasasına girmeniz, ikinci adım olarak da Kırgızistan'da üretim açarsanız, dediğim gibi Kırgızistan Avrasya Ekonomik Birliği üyesidir. 5 ülkeye ihracat. Rusya'dan talep çok büyük. Özellikle bu son durumla bilirsiniz, Rusya ile Ukrayna arasında savaştan sonra Rusya'da çok ürünlere talep büyüktür ama üretim çok azdır. Dolayısıyla Rusya pazarı bu numara birinci sırada, ikinci sırada da yanımızda 1000 kilometreden fazla sınırımız olan Çin vardır. Çin'le rekabet etmek tabii ki zor olabilir ama Çin'le bir özel anlaşmalarımız var. Bu sadece tekstil ürünlerinde değil, bu tarım ürünlerinde de geçerli. Dolayısıyla yanımızda pazarlar var. Yeter ki üretim yapalım.
Evet, anladım. Yani Özbekistan'da da aynı şey vardı.
Hı hı.
Hani orada da bir perde sektörü, hatta bununla alakalı oraya hani perakende hizmet verebilecek firma, Türk firmalar açıldı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Fakat yine Türkiye'de tercih biz olduk bu konuda. Mesela Orta Asya'nın en yüksek binası Nesvan, biliyorsunuz büyük bir proje.
Hı hı. Evet.
Nesvan'ın işlerini biz yaptık.
Hı hı.
Başarılı bir şekilde de teslimatlarını yaptık. Bu tarz projeler olursa bize hani iş ortaklığında bizlere yardımcı olur mu? Üretimin hani üretimden önce ben aslında böyle adımlar atmak istiyorum.
Hı hı.
Çünkü şu an hani biliyorsunuz üretim önce bir
Hı hı.
hem ben kendimi kanıtlamalıyım diye düşünüyorum. Hem ülkeyi görmeliyim ve bu konuda bir çevre edinmek gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet, anladım anladım. Tabii bu konuda siz, evet.
Ve bizim tekstil sektöründe böyle en azından.
Siz bu konuda sizin ürünleriniz, sizin hizmetleriniz hakkında bir bilgi bize aktarırsanız tabii ki bu bilgileri biz Kırgızistan'a göndereceğiz.
Evet.
Oradan bir dönüş, oradan bir talep olursa tabii ki biz sizle iletişime geçeceğiz.
Mesela otel projeniz varmış.
Tabii, tabii.
Otel projelerinize teklif verebiliriz mi?
Kırgızistan'da dediğim gibi inşaat şimdi çok yükseliyor.
Evet.
Çok oteller yapılıyor.
Kayak merkezi.
Hatta bu alakası var mı yok mu ama Kırgızistan'da Orta Asya'da en büyük stadyum yapılıyor. 45-50 bin kişilik stadyum yapılıyor. O stadyumda da bazı taahhütler Türkiye şirketleridir.
Dolayısıyla oradan bir talep gelirse tabii ki biz sizinle iletişime geçeriz.
Biz size şöyle bir şey de yapabiliriz şahsım adına. Kendimiz, mesela hanımefendiye katılıyorum ben. Size de katılıyorum. Biz kendimiz bizdeki ticariyle uğraşan sektör bazlı ayırdığımız firmaları size yönlendirelim. Excel olarak. Siz de onu ilgili birime atarsanız en azından oradaki iş ahlakına sahip, işte kaliteli, ödemesini geciktirmeyecek veya karşılıklı barter ya da takas anlaşması yapabileceğimiz ya da fikir alışverişi yapabileceğimiz firmaları bize eşleştirirseniz o bizim için daha sağlıklı, daha homojen bir bilgi olur bizim için.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Tabii bu konusunda eğer siz...
En azından üretim yapamasak bile alsatta bile bizim önümüzü açar burası.
Tabii. Tabii.
O da sizin desteklerinizle olur zaten.
O bilgileri gönderseniz biz tabii ki iletiriz.